Evet Gizem, nasıl döneceğiz?
Dönmeyeceğim. <laughs> Burada kalacağım. Ben inemem burayı.
Gerçekten ya.
Abi bizim ne işimiz var burada?
Korkuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Aşağıdan bize yemek ulaştırsınlar. Biz burada uyuyalım. Bu kaya rahatmış. Sevdim ben bu kayayı.
Gizem üstüne atlar mısın onun? Oho, seninle bu yol 2 saat hiç gitmez.
Hangisine? Sürünerek çıktıysam sürünerek inerim. Sürüngen olarak doğmalıymışım. Kızım dört ayağımın üstünde daha iyi hareket ediyorum.
Ya şu an belli oluyor mu bilmiyorum ama inanılmaz dik bir alan gerçekten.
Farkındayım.
<laughs> Sen farkındasın da videoda çok belli olmuyor. Ay ben nasıl ineceğim acaba ya?
Sürünerek.
Sürünerek mi? Bilmiyorum, sürünerek. Bir yuvarlanıyormuşum buradan böyle.
Çeksene beni şöyle.
Geldik. Bir ah Gizem, çıkış yok. Yemin ederim yok.
Hayır şuradan var şuradan. Gördüm ben oradan yok. Oradan var gördüm.
İnşallah. Geçelim bakayım.
Kaynakların doğal suyu. İnsanların trekking yaptığı, kaya tırmanışı yaptığı yere biz kendi kendimize çıktık. Dönüş yolumuzu da biraz zor bulduk. Ama bulduk. Suya yaklaştık ve rahatladık. Şöyle biraz size etrafı göstereyim.
Ha?
Yok canım, daha neler. Yok canım, öyle şey olmaz. Şimdi bu Gizem'de hata, biliyor musun? Sanki plaza önünde yatan karavana hiçbir yere çıkmıyor, araziye çıkmıyor.
Nereden bağladın?
Tutmuş pufidik pufidik halılar almış ya.
Değil mi abi?
Ya sen araziye çıkıyorsun, biz çamurdan geliyoruz. Ya yok ne o pancar kıvas damlayacak diye 600 takla attım damlatmayayım diye. Kedi aldı tabaktan yemeğini, başladı halının üstünde yemeğe. Hadi buyur buradan ya.
Hadi.
Kedi de bu evin bir sahibi, ona bir şey diyemem.
Yapmayın şuraya, adam gibi minibüs paspası koyun şuraya da basalım ya. Kutlayalım bunu.
Bizim burada günlerdir en büyük sorunumuz iki karavan arasında birbirimize bir şey gönderirken dışarı çıkıyor olmamız ve dışarısı da çok soğuk olduğu için bunu istemiyorduk ama çözdük.
Gizem, seninkisi kuş gördü. Öyle kuş avlayacak. Ha, kedi görmüş.
Hep dördümüz koymuyor muyuz işte?
Çıksana bir arabaya. Ha, kendi bir de basamak mı yaptın?
Evet, yapacağız. Merdiven de geldi.
Oo.
Tamam.
Oldu mu?
Oldu, harika.
Oldu.
Kafayı götürme. Ne?
Yo yo otur. İlayda hadi. Geliyorsun. Yaklaşık bir haftadır buradayız ve havalar çok soğuk olduğu için akşamları hep beraber oturamıyoruz. Bu yüzden bir çadır almaya karar verdik. Fakat çadırda da bazı sorunlar vardı. İşte yırtıkları vardı ve kurulumu zordu. O yüzden ilk akşam bunu kurmakta bayağı bir zorlandık. Hem hava kararıyordu hem sıkıntıları çözemedik. Ama diğer akşamlar için yamaları yaptık ve çadırı kurduk. Birkaç gün en azından onun keyfine varabildik.
Götürüyorum. Bu bana ne sağlıyor biliyor musun?
Bir karavan daha kaç kişi alabilir?
Kasaları ben kendi işimi kendim yapıyorum. Tamam mı? Bu aslında kasa taşımak, yani bir elemanın olsa taşısa senin için çok iyi. Ama öyle bir şey yok. Abi o taşıdığım kasalar bana mal alırken 60 kuruş sağlıyor. 60 kuruş kâr ediyor.
Sinema gecesi yapacağız diye dünden beri çadır kurmaya çalışıyoruz.
Abi arkadan gerdirmezsek eğer bu çadır buraya gelir.
Delikleri de var, nasıl olacak bilmiyorum. Bu arada obamıza eklemeler oldu. Melih geldi yanımıza. Serhat da gidip gelmeye buradan devam ediyor. Rota hazır. Suat burada. Erol abiler geldi. Hep beraber çoğalınca bayağı keyifli bir vakit geçirmeye başladık.
Metrelik bir caddesi var, o kadar. Başka hiçbir şey yok. İnsanları %90'ı çok iyidir.
Aa, dur tam Allah oynattın.
Çok yardımseverlerdir.
Hangi yüzü? Bize niye denk gelmedi %90 ya?
Şu açıdan yapmam lazım.
Neden abi?
Tam şu açıdan. Dur kıpraşma.
Ne sıkıntı yaşadın?
Ya genelde öğrenciler çok şey,
Herkes kendi derdinde.
böyle şey derler ya.
Sözde milliyetçi.
Ya abi ufak yer.
Faşist.
Evet, kentin soğukla imtihanı.
Neyse, ısınacak bir şey bulmuş iyi ki. Dışarıdaki çadırımızı bıraktım. İçeriği biraz ısıtmaya çalışıyorum. 6 dereceydi. 8 dereceye çıkmış içerisi iyi ki. Ay, gözlerimin altı. 65 kat giyindim. Umarım içerisi ısınır. Kent.
Süperler ya. Minnak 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 hepsi.
Şimdi Suat bizi harika bir yürüyüşe çıkardı. Suat bu bölgeye çok hakim. O yüzden onunla beraber bütün U yaparak her yeri yürüyeceğiz.
Şurası şurası. Bak şunun arkasındaki dörtlülerini de çınar. Damgalı hepsi. Anıt çınar. Nasıl ama?
Herhalde.
Soğuktan şikayet etmekte inanılmaz haklıymışız. Akan çeşmenin suyu bile donmuş. Neden köyden ayrılmadığımı merak edenlere cevabım. Şimdi geçen gün Suat bana dedi ki Gizem senin kedi köpeklere saldırıyor. Dedim yapar. Yürüyüşten bir geldim. Kent burada koca kangalla, kangal galiba bu.
Evet. Bak.
Ona kafa tutuyor. Pati atıyormuş zaten diğer köpeklere. Şimdi tabii biraz uzaklaştı ama deminden beri hayvanın tepesine atlamaya çalışıyor yani boyuna bakmadan. Size tekrardan selam. Şimdi biz çok ani bir kararla dönmeye karar verdik. Çünkü orada bizi gerçekten yani köyde hava şartları çok zorladı. Artık böyle sabah saat 9'da -7, -8'leri görmeye devam ediyorduk. Tabii hani bu -20'lerde falan da insanlar kamp yapıyor ama biz hem alışkın değiliz hem mazot yetiştiremiyoruz ısınmaya. Yani ben bir kere mazot almaya gittim ve bastonun mazotu bitti.
Zaten bir tüp sorunu yaşıyordum. Yani sürekli böyle bir olaylar oldu. İşte sağ olsun Bornova'daki Aygaz bayisi benim dedantörümü kırdı. Tüpü yerleştirirken tezgahı da kırdı. Hani böyle öyle bir aksilikle başlamıştı zaten. Ben orada devam eden bir tüp sıkıntısı yaşadım. Ocak sıkıntısı yaşadım daha doğrusu. Onu çözdük. Oğuzhan sağ olsun. Ondan sonra işte bir önceki videoda izlediğiniz gibi ufak bir lavabo tesisatında sıkıntı yaşadım. Onu çözdük. Ondan sonra keyifliydi. Ama tabii hava gittikçe soğumaya başladığı için çok zorlandık. Yani gazı bitenler oldu. Dediğim gibi benim mazotum bitti. Bir daha bir mazot aldık ettik ve asla ısınamıyoruz yani çok soğuk. Çadır tabii kısa süreliğine keyifli oldu. İşte odun yaktık içinde falan, hani en azından hep beraber oturabileceğimiz bir güzel bir zaman dilimi geçirdik. Ama tabii zaten şimdi bu hafta inanılmaz bir soğuk bekleniyor. Hani birkaç gün içerisinde böyle acayip dereceleri düşüp kar bekleniyor her yerde. Ve biz tabii burada doğal olarak şehrin merkezine göre daha bir soğuk yerdeyiz. Tabii daha fazla ısınmaya güç harcamak zorunda kalıyoruz. Bu biraz bizi yıprattı. Zaten aslında en geç pazar günü dönmemiz gerekiyordu. Yani arkadaşın sınavları başlayacaktı. Ya dedik acaba dönsek mi? Tabii öyle <laughs> olunca bir anda ya dönelim mi geldi herkes. Çünkü gerçekten dediğim gibi en çok hepimizi ısınma zorladı burada. Ve yani kat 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 giyiniyoruz. Sabahları kalktığımda ben hani daha önce de söylemiştim ve bastoyla yatamıyorum. Sabahları kalktığımda arabanın içi 2 derece falan oluyor. Kat kat giyiniyorum zaten ve kafamı yorgandan çıkartamıyorum. Böyle burnumun içindeki kılcal damarların donduğunu hissediyordum nefes alırken. Tabii ısınmamız bayağı bir zaman alıyor öyle olunca. Hani öğlene doğru anca ısınabiliyoruz ki öğlene doğru da hava saat 1 derecelere falan geliyor. Ama yine de çok güzel bir hafta daha geçirdik. Çok keyifli geçti. Havalar bir tık düzelsin. Tekrardan zaten biz kaynaklara gideriz. O bölgeyi çok seviyoruz. Hepimizin çok keyif aldığı bir yer orası. Güzel bir yer kalmak için de sessiz sakin doğanın içerisinde. Ama bu soğuklarda ve can yakıcı soğuklar gelmeden önce bize şimdilik bir yetti. Yaklaşık zaten 10 günlük kadar oradaydık. Şimdi biraz şehir merkezinde kalıp ondan sonra tekrar bakalım ne yapacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.